Evet arkadaşlar, YouTube kanalının ismini söyle.
Ezgi Çeri.
Doğru düzgün söyle.
Ezgi Çeri.
E işte benim ismim, benimkini de Mehmet Deniz Köken. Şimdi kazanan tüm abonelerini paylaşacak. Yani Ezgi Çeri'ye abone olanlar bana abone olmak zorunda ben kazanırsam. Ama o kazanırsa bana abone olanlar ona da abone olmak zorunda. Hadi başlıyoruz.
İnşallah ben kazanırım. Yarabbim bismillah.
<laughs> Seni çok güzel yeneceğim.
Yana gitmek yok bu arada, biliyorum değil mi?
Evet. 4 tane yan yana getirmek de yok.
Diyorum da.
İlk
Hayır.
dokundulan oynatmak zorunda.
Tamam. Ha, o zaman ay oynatayım.
Bir daha olmasın öyle. Öyle olunca normal turnuvalarda falan böyle itince yanlış yere gidince düzeltmek yasak. O yüzden benim gibi oynaman daha akıllıca.
Bir taktiğim var şu an. Ya hadi ya. Bir dakika.
Ya ya.
Çok kolay bir kozum var şu an. Ya Allah.
Loli loli lo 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 li lo li lo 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 li.
Bir ikili yapacağım ben.
İkili alınmıyor ki.
Ya bu ikisini böyle bilir. Bu da ilerleyeceğim.
Hayır. Ay ben bunu buraya oynayacağım, buraya oynayacağım.
Bir dakika. Hayır hayır.
Sen değiştir işte, sen değiştirmişsin.
Hayır değiştirmemiştim ki ben yanlışlıkla.
Sen buraya gelmişti yanlışlıkla.
Ben ya işte yanlışlıkla.
O da yasak, hadi oyna oyna. O da yasak zaten. Oyna.
Bir dakika.
Oyna bakalım. Aldım çapraz.
Ne?
Çaprazdan aldım. Çapraz.
Ben de çaprazdan aldım.
Ha doğru. <laughs> Ben de aldım. Ben de aldım. Sıra sen.
Seni de al.
Ya ki. <laughs> Hadi oyna, aldım ben seni yine.
Allah! Şuraya getireceğim.
Allah!
Ölmek üzere bu velet.
Oyna. Oyna. O da oynuyor bu arada. Bıraksan o da oynar. Biliyor muydun? Onu da oynuyor. Bırakırsan.
Allah'ım kutuya gir. Sen kutu canavarısın. Kutuda olursan.
Nereye gidiyorsun?
Kutuya koy.
Ha.
Seni kargolamam lazım. Gir kız. Gir kız, kargolayacağım seni. Girmiyor şu an.
Göt. Şıppadı şıppadı şıp şıp şıp. Şıppadı şıppadı.
Bu kutu sığmıyor.
Hadi oyna. Oyna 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 oyna.
Bu bana esir kalsın.
Şıppadı şıppadı şıp şıp şıp. Şıppadı tık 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 tık.
Birazcık kendime yardım.
Yine. Son bir tane kaldı. Tüm abonelerini bana vereceksin.
Allah.
Yani 0 abonen kalacak. Benim 70'li bir aboneye çıkacağım.
Allah benim belamı.
Şıppadı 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 götüne vuruyorum.
Tamam, buraya göndereyim.
Arkadaşlar videonun sonu. Aa, 4 tane yan yana. Aa.
İlk uyarı, ilk uyarı.
Tamam. Al geri bu da. İkinci uyarıda kaybedersin.
Ya.
İkinci uyarıda da kaybedersin.
Üçüncü değil miydi?
2-2.
Yat şuraya, şunu da al.
Hadi oyna.
Aa, pardon. Böyle de olmuyor, ne yapacağım?
Tamam.
Siparişimiz hazır. Mükemmel bir yemek siparişi. Çok iyi bir tercih.
Yemek. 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 Şüpheli. <laughs> Sıra sende.
Ne yaptım ben?
Şıpıdı şıpıdı şıp şıp şıp.
Ne yaptım ben Allah'ım? Ama yana götüremiyorsun ki. Oley.
Yana götürsek de ne olacak ki? Anlamadım.
Yana götürmek yasak.
Oyna sıra sende. Şıpıdı şıpıdı şıp şıp şıp. Kendim benim arasına girebiliyorsun.
Biliyorum. Ama sen dövelim. Bir dakika. Sen beni çaprazdan yenemiyorsun. Hiçbir şey yapamam.
Kendim girdim.
Şıp bıdık. Aha aha. Bak. Şıp bıdı şıp.
Kendim girdim arasına. Devam devam. Kendim girdim arasına. Evet oyna.
Aldım yani.
Hayır, kendim girdim.
Kendin girdiğinde.
Buradaydım buraya. Bak buradaydım buraya oynadım. Hadi sen de sıra.
Tamam işte.
Oyna.
Tamam işte alabilirim.
Hayır hayır. Tamam hatadan al. Tamam hata bitti. Bitti. Tamam son 3 olsun tamam. Onu alamıyorsun. Kendim ben buradaydım bak. Ben buradaydım. Buraya geldim. Arkadaşlar yorumlara yazın.
O zaman ben de sana böyle bir koz oynarım. Gel şuraya.
Evet arkadaşlar şimdi de bok oldu. <laughs>
Aha, bunları oynatabilirsin çok rahat.
Yana oynayamazsın. <laughs> Bitti.
Dur hepsi. Ne oldu?
Artık sıf. Ay.
Nasıl yaptın sen onu? Bu buradaydı.
Bu buradaydı. Bunu buraya oynadım. Evet arkadaşlar. Şimdi ona abone olan herkes bana abone olacak. YouTube kanalının ismini söyle.
Ama benden çıkmayacaksınız.
Çıkmayacak, evet. Ya söyle.
Gene.
İsmini söyle YouTube kanalının.
Ezgi Çeri.
Tamam. Evet arkadaşlar, Ezgi Çeri YouTube kanalı Boklu Çeri oldu. Videoyu yanlışlıkla doldurdum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet.
Bu.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar yani birazdan yani Ezgi Çeri gidecek ve tuvalette ağlayacak arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Ağlayacak mı?
Hayır. Niye öyle?
Zaten 27 abonesi var. Bir şey olmaz ya.
28.
28. Ha doğru, ben de abone oldum. Neyse hadi bu bizim misafir. Bu arada yakında Among Us canlı yayınımız gelecek.
Evet, tamam yapacağız.
O yüzden ha biz değil, sen gidersin o zaman.
Evet.
Hadi görüşürüz. Yüzünü göster.
Bye.
Korkunç yüz yap.